<laughs> Siktir git amına koyayım. Amına koyayım.
Koy koy yukarı koy.
Harbi bir dur da soyduk sonra yerken.
Tamam. Sen ye.
Yemeyeceğim oğlum. Oğlum bildiğin yeşil ağaç gibi kokuyor lan. Sen ne?
Söz YouTube'da yayınlamayacağım.
Avokado nasıl ya?
Face'te yayınladık sonra.
Oğlum yedikten sonraki halini merak ediyorum.
Kanka soyması çok zevkli ama.
Tamam sen şimdi bir ısır da onu. Soydun o kadar. Hadi geçmiş olsun.
İyi mi lan resim?
Oğlum bıçak gibi.
Isır ısır hadi.
Yok lan ben bunu yemem.
İyi bunu paylaşayım biraz da.
Yok bir şey oğlum işte ısırsana.
Sus amına koyayım.
Evet, avokado nasıl kesilir?
<laughs> Bir tane bundan alıyorum. Kanka harbi bu beyaz yeri yeniyor herhalde ya.
<laughs> Bunda ettim lan zaten.
Isırsana oğlum.
Dur oğlum bir ya.
İçini gördük de.
Yok ben bunu yiyeceğim. Gel avradınız.
Altı üstü ısıracaksın amına koyayım ya.
Ben de parmaklarını.
Yok lan içinin beyazı harbi güzel.
Ver bakayım.
Ciddi söylüyorum sana. Bak kanka ye. Ye.
Kanka bende daha büyüğü var. <laughs>
Yok kanka öyle şey değil lan. Saçmalama.
Avokado yemek için bir tane çoko krem kullanıyorsunuz.
Ciddi bunlar şeyini dışını yedi.
Çoko krem avokadoyla beraber. Evet.
Sipsi oğlum sipsi.
Bakalım sipsi.
Sipsiyle tadı mı değişiyor? <laughs> Mal gitti ne yeşil yerini yedi.
Bir değişiklik yok.
Evet, avokadoyu sipsi ve Çoko Prens'le yiyeceksiniz.
Yok lan beyazı harbiden güzel.
Siktir lan neresi güzel amına koyayım.
Yok lan öyle iğrenç bir tadı yok da tadı tuzu yok ama.
Evet, dayanamayan.
Ben tadını <laughs> alamadım bunun oğlum. Tat yok çünkü. Dur şimdi kapağıyla.
Sapıyor sanki amına koyayım.
Evet. Çoko krem olmazsa kabıyla, kapağıyla.
<laughs> Kapağı var kapağı. Harbi lan limonla iyi olur ha.
Ver amına koyayım
Amma.
Ciddi limonla iyi olur.
ağzım tatlı olsun.
Bırak lan onu, ben yeğene götüreceğim.
Yeni.